Şimdi şok oldum. Yayının en başında olsaydınız anlardınız. Berkan öyle valla bro. Küçük Tugay geliyor, dağılın amına. Nasıl siktir ya. <laughs> Şu an gözümde canlandırıyorum da.
Merhabalar.
Biz bununla zor baş ediyorduk. Junior Tugay bize ne yapar demiş. <laughs> Abi ya. Emice şey yazmış WhatsApp'tan. Bu yayın bitmez kanka sana diyeyim. Kanka dondun kaldın. Abi dondum kaldım çünkü ilk defa baba oluyorum amına koyayım. Bir de yayında söylenir mi bu adama ya?
Merhabalar.
Tugay bir idi iki oldu, aman aman yandık. <laughs>
Yerin en altından izlersin, bu ne merak, gel gizlen istersen.
Bu arada. Ne yapayım amına koyayım, baba oldum diye girmeyeyim artık. Ba- baba oldun, oyun oynama artık. <laughs> Abi ya şey, çok değişik bir duygu.